Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Masamızın yeni serisinde Galatasaray'ımız Žalgiriş maçını izleyeceğim.
Oyewusi Santra'da Žalgiris oyuncuların vuruşuyla mücadele başlayacak.
Maç skorum ya 1-0 ya da 2-0 diyorum ben. İnşallah başarılar Galatasaray'ım.
İlk düdük geldi. Galatasaray Žalgiris maçı başladı. Oliveira. Nelson.
Ver.
Berkan top istiyor, attı ona.
Ver.
Berkan yerden pası Halil.
Ver işte.
Barış dokundu. Berkan.
Vur.
Oliveira'dan Nelson.
Ver.
Alkış alıyor tribünlerden.
Ver.
Galatasaray'ın bu pasları. Angelino'ya uzun top. Angelino kontrol etti.
Hadi.
Cezaları çevirdi topu.
Yapma be.
Dert Monas. Bopesu. Yaptı ortayı. Bopesu Angelino. Topun indiği noktada Pavelic var. Pavelic merkeze döndü.
Ver.
Baskıyı yaptık.
Helal hadi oğlum.
Mertens alırsa tehlike yaratabiliriz.
Hadi Mertens, hadi abim.
Mertens topu aldı. Mertens uzaktan kaleye doğru ama top dışarıda.
Hadi. Yapma be.
Çok iyi düşündü Mertens ama vuruşu aynı güzellikte olmadı.
Olur olur olur. Yapmayın abi, olur. Bu gol bu inşallah.
Mertens'e hücumdayız. Mertens kontrolü iyi.
Hadi Mertens.
Mertens gitti. Yerden bıraktı cezaları.
Hadi.
Kerem top dışarıda.
Yapma be Kerem.
At bunu Kerem. Çok iyi geldik. Son anda bir müdahale var diyor.
Yapmayın abiler ya.
Maçın hakemi Delayo. Korner. Mertens yaptı ortayı. Ön direkte uzaklaştırdı Vuşur. Angelino. Bir ortada ondan.
Hadi.
Abdülkerim arka direkte vurdu kafayı, top dışarıda.
Yapma be.
Angelino.
Ver.
Mertens önünde, Kerem ortada.
Hızlı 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 oyna, hızlı oyna.
Kerem'i tercih etti. Kerem'den çalım. Kerem cezalarına girdi.
Hadi Kerem. Yapma be.
Halil'i düşünüyor ama geçmedi bu top. Karşı atak. Angelino dokundu. Yerde kaldı.
Oğlum ya abi ne yapıyorsun? Ver takımımıza versene ya.
Hakem çok yakın, oyun devam ediyor. Şimdi Oyewusi ile Žalgiris geliyor. Oyewusi ceza alanı.
Oh be, şükürler olsun be.
Oyewusi neyse ki kötü vurdu.
Şükürler olsun.
En korktuğumuz pozisyonlar. Pozisyon bu. Bu da devamında Oyewusi ile tehlikeli geldikleri an.
Oh.
Kerem yaptı ortayı. Ceza alanı dışına. Mertens!
Gol be, işte bu. İşte bu be. Vurdu be.
Mertens'ten füze.
İşte bu.
Harika gol. 1-0 öndeyiz.
İşte bu be.
Gol Mertens.
İnanılmaz bir şut. İnanılmaz bir şut gerçekten.
İşte bu be, bu.
Mertens tüm
Aa, işte bu be.
Sezon boyunca tartışılan noktalardan birisiydi. Bitiriciliği şutu az çekmesi. Tam doğru zamanda doğru yerde inanılmaz güzel bir voley.
Helal be, helal lan size. Aslanlar be. Gene süpersin be. Mertens aslansın aslan. Aslanım benim. Güzel, güzel, güzel çarptı be.
Muhteşem.
Helal oğluma be.
Her açıdan defalarca izlenmesi gereken muhteşem bir gol.
İşte bu.
Anlatmaya gerek yok bu golü.
Oh be, oh be.
Adını söyleyelim yeter. Mertens. Mertens korneri kullanıyor. Ön direğe Barış vuramadı.
Yapma be, vur. Yapma işte.
Seken top. Angelino ile hatamız devam edecek.
Bas ona.
Barış Alper.
Aynen abi.
Barış ceza alanına girdi.
Hadi Barış.
Geriye doğru Kerem kaleye baktı.
Vur.
Kerem, Kerem top dışarıda.
Yapma be.
Çok sevdiği pozisyonlar bunlar. Düzeltti. Kaleyi gördüğü anda vurdu ama top dışarı gidiyor. Oliveira. Angelino. Mertens, Kerem hareketlendi. Bekletmeden pas Kerem'e. Kerem üzerine gidiyor Hınidin. Kerem ceza alanında. Kerem son çizgi. Kerem çevirdi. Barış ortaya. Gol pozisyonu son anda savunma.
Yapma be.
Berkan vur şuna.
Vur işte abi, vur ya.
Berkan vuramadı. Çok iyi fırsat.
Çok oynuyorsun da ayağında kalsın top ya.
İkinci golü atıp rahatlayabilirdik ama Berkan'ın ilk şutu önce Bopesu'dan döndü.
Ayağında çok oynama abi şu topları ya.
İkinci fırsatı değerlendiremedik. Yunus.
Ver işte.
Berkan.
Ver.
Oliveira. Kerem.
Hadi.
Sacha Boey.
Hadi saçı. Hadi saçı.
Yunus Boye. Üçgeni kurduk orada.
Hadi.
Şimdi Barış'a. Barış ceza alanı yaptı ortayı. Göğüs kontrol. Vur artık ona.
Yapma be.
Yunus savunmadan döndü. Boye hata devam ettiriyor. Boye de ayağından açtı. Oyewusi. Oyewusi süratli. Abdülkerim onu kovalıyor. Angelino da geriye dönme uğraşında. Oyewusi ceza alanına girdi. Oyewusi Muslera.
İşte bu be.
Bravo Muslera.
Helal oğluma be. Helal.
Önce Yunus'la gole yaklaştığımız an bu şuradan dönen top Oyewusi o kadar süratli ki herkes Muslera'ya yaklaştı ama Muslera gole izin vermedi.
Yapma be. Elde mi? Oh be. Aferin Muslera be.
Hınit açtı ayağından, kayarak müdahaleyi yaptı. Faulü verdi hakem.
Tamam zaten.
Kart geliyor, kırmızı kart. Kırmızı kart, Hınit oyundan atılıyor. Žalgiris son kişi. Sağlık görevlilerine oyuna girin dedi hakem. Žalgiris oyuncuların şiddetli itirazı var. Pozisyon bu.
Pozisyon bu.
Topa dedi muhtemelen sarı kart var.
Hakem gitti, seyretti. Evet, kırmızı kartı iptal ediyor ve sarı karta çeviriyor kartın rengini. Bakan bu açtı kanada. Morutan. Morutan ilk rakibinden kurtulduğu yerden Bakambu'ya. Bakan bu kontrol edemedi.
Yapma işte abi, yapma be.
Karashima. Uzun bir top. Abdülkerim. Abdülkerim mücadeleyi devam ettirdi. Abdülkerim orta imkanını vermedi ama şimdi bir orta daha. Sacha Boey uzaklaştırıyor. Yunus. Faul yapıyor Yunus.
Ya öyle be, öyle bir şey yok ya.
Gorobsov topun başında. Duraklama bölümü tamamlandı artık. 90+7'deyiz. Gorobsov yaptı ortayı. Muslera yumrukladı. Göğüs kontrol Yunus'tan.
Ver. Hadi Yunus.
Ve son düdük geldi. Maç bitti.
İşte bu be, işte bu.
Galatasaray tur atladı. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde 3. ön eleme turunda.
Evet, diğer maçlarda görüşmek üzere, sizleri seviyorum.